Merhaba arkadaşlar, Mine'nin Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Mine. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz lastiğin yapımını anlatmak istiyorum. Bu lastiği arkadaşlar cilveli lastik ya da fantazi lastik ismiyle bulabilirsiniz YouTube'da. Ben de e, anlatmak istedim size. Birçok üründe lastik uygulayacağınız kısma bu lastiği uygulayarak örgünüzü örebilirsiniz. Şöyle görüntüsü bu şekilde. Burası ön tarafı, burası da arka tarafı. Güzel bir görüntüsü var. Böyle V şeklinde görünüyor sanki. İşte o yüzden cilveli lastik demişler. Yani biraz bir o tarafa bir bu tarafa oynar şeklinde görünüyor. Değişik bir görüntüsü var. Birçok üründe kullanabilirsiniz. Ee, ben elimde olan bir orta kalınlıktaki bebe yünü kullandım bunun için ve üç yetmiş beş numarada şişimi kullandım. Siz öreceğiniz örgünüzün e, ipine göre kalınlığını, şişini ayarlarsınız. Dilerseniz başlayalım. Evet, şişime ilmeklerimi attım belli bir miktar. Siz de ipinizin kalınlığına göre seçersiniz. Benim orta kalınlıkta bebe yünüm vardı evde ve şiş numaram da böyle küçük üç yetmiş beş e, numara şiş, boyu şöyle kısa, bunu tercih ettim. Siz öreceğiniz e, modele göre ipinizin kalınlığını ve şişini ayarlarsınız. Şimdi normal lastikten bazı farklı püf noktaları var bu fantazi lastiğin. Cilveli lastik de deniyor. Normalde bir düz bir ters örerken ben böyle ön taraftan şişimi ilmeğe geçiriyorum. Bunda bu e, düz ilmeği yaparken arka biriti kullanıyoruz. Yani şişimizi şöyle arkaya doğru geçiriyoruz. Normal lastikte ben böyle ipimi alttan atardım. Şimdi bu lastiğin farkı üstten atacağız ilmeğimizi. Düzü ördükten sonra ipimi öne alıyorum. Terste de ön biriti kullanıyoruz. Yine ipi üstten atıyoruz. Alttan değil. Şimdi düzü öreceğim. İç kısmından girip böyle arka birite, ipi de üst taraftan doluyorum. İpi öne alıyorum. Ön birite giriyorum ve yine ipi üst taraftan atıyorum. Tamamen bundan oluşuyor lastiğimiz. Düzü örerken arkaya girip ipimizi önden doluyoruz. Tersi örerken de ön biriti kullanıyoruz. İpimizi yine üstten atıyoruz. Düzü örerken arka, bakın böyle ipi değil, şöyle üstten. Ters örerken de ön birite, yine üstten. Şimdi bu sıramızı bu şekilde tamamlayalım. İlk sırayı tamamladım. Şimdi ikinci sıramıza başlıyoruz. Bunun için de ilk ilmeği örmeden alıyorum. Şu şekilde yine düzdeyiz çünkü.
Ters için ipimi öne attım. Şöyle ön birite giriyoruz. Yukarıdan ipimizi doluyoruz. İpimizi arkaya atıyoruz. Düz için arka tarafı kullanıyoruz. Yine ipimizi önden atıyoruz. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz. Görüntüsü diğer lastiklerden biraz daha farklı oluyor. Güzel oluyor. Örgülerinizde bunu da kullanabilirsiniz. Cilveli lastik, fantezi lastik deniyor. Şimdi ben bir miktar öreyim. Düzün üzerine düz, tersin üzerine ters, aynı şekilde yapımını yine görelim. Evet, bir miktar modeli büyüttüm, geldim. Tekrar göstereyim arkadaşlar. Şöyle ters ilmekteyim. O yüzden ipimi öne alıyorum. Ön tersleri yaparken ön biritten girip ipimi yukarıdan dolayıp çıkıyorum. İpimi arkaya attım. Düz içinde arka biriti kullanıyoruz. Yine ipimiz önden. Bir ters, bir düz. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi modelimiz ortaya çıktı. Görüntüsü de çok güzel oluyor. Farklı bir görüntü oluyor. Bu şekilde örgülerinizde bu fantazi lastik, cilveli lastik denen modelimizi uygulayabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.